Dayanamıyorum ben ya. Bir şey görünmüyor. Ses de gelmiyor.
Kesin bir şey oldu bak, kesin.
O zaman benden günah gitti. Koç! Koç aç kapıyı koç!
Kır kır. Baygın herhalde yani, kır.
Kır diyorsun.
Kır.
Allah'ım.
Ne oluyor lan? Manyak mısınız siz?
Koç! Yaşıyorsun. Allah'ım sana şükürler olsun yaşıyor.
Ha, yaşıyorum, yaşıyorum. Bırakmıyorsunuz ki öleyim şu hayatta bana bir...
Koç dur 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 dur. Yine tozlu bunlar. Sen nereye?
Sana ne lan nereye? Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Kafayı mı yediniz lan?
Yok koç da bir yere gidemezsin.
Niye?
Söyleyemem koç. Ama şimdilik bir yere gidemezsin.
Allah Allah. Sadık, en aklı başında olan adam sendin. Sana ne oldu oğlum?
Koç. Vallahi beni çiğnemeden bir yere gidemezsin. Söyleyeyim.
Nereye koç?
Allah Allah. Bugün herkes bir tuhaf ya. Hayırdır? Gündüle mi başladınız?
He, gündeliğe başladık. Şansa siftah senin evle başlayalım dedik. Böyle temizlik memizlik ne varsa girişeceğiz. Bedava promosyon.
Yok yok. Yani bugün herkeste bir şey var. Bence gezegenlerden.
Ya koç bırak gezegeni mezegeni, sosyal hizmetlerden adam şey yapacak diyorum. Evi temizlemek lazım diyorum. Böyle mi görsün evi?
Bitti oğlum o iş artık. Bitti. Sosyal hizmetler falan kalmadı. Hizmet bitti.
Ya ne bitmesi ne gitmesi koç ya. İşte birileri konuşmuş ayarlamış bir şeyler.
Ne diyorsun? Vallahi mı?
Vallahi billahi kesin bilgi.
Kim ayarlamış?
Birileri işte. Koç bak herkes ikinci bir şans hak eder. Şu gördüğün sandıkta var ya benim çeyizler var, danteller, manteller hepsi orijinal. Yanında da Hakan'ı veriyorum. Nasıl?
Koç özür dilerim. Sana yalan söylememem lazımdı ama söz vermiştim Melis'e.
Bir de arkamdan iş çevirirsen külahları değişiriz. Özellikle de kızım konusunda.
Tamam koç.
Ha? Bundan sonra gözüm üstünüzde. Hadi lan geçin içeri. Geçin. Bir dolu iş var daha yapılacak. Ortalığın anasını ağlattık. Geç. Geçebildin mi lan? Ver şunu ver. Ver.
Her şeyi Hakan ayarladı.
Ver lan şu parayı. Döner ya lan.